Burası da ofisin az ilerisi Akmansoy'un olduğu bina abi. İşte buradan Kıbrıs Meydanı'na doğru yıkım çok. Sol taraf komple gidik abi. Ofisin önünden şelaleye, oradan öbür taraflara doğru komple yıkılmış. Sağ taraftaki binalardan biraz yıkılmış, birkaç tanesi biraz yıkılmaya yüz tutmuş. Bu şekilde abi. Yusuf abi olabildiğince kapattık. Zaten polis bize de müdahale etti. Burada belli ki bugün yarın yoğun ummalı çalışma olur. Daha devam ediyorlar. Cenazeleri de çıkarıyorlar. Yani biz kapatırken bile müdahale ettiler. Yağmalama olsa demek ki müdahale edecekler muhtemelen. O şekilde. Emre'yi arayın, az ileri geçsin Mustafa abi.
Nereye?
Bir beş yüz ya da oraya varınca arayak. Ee, şey, enkaz altında, göçük altında kilere ulaşıyorlar. Ama çıkan e, ölmüş olarak çıkıyor. Yani biz buradayız. Yaklaşık dakikada bir, iki dakikada bir bir tane çıkarıyor ama cenaze olarak çıkarıyor. Ölmüş olarak buluyorlar. Yusuf abi işler açıcı durum. Burada, burada yağmalama sıkıntı çok olmaz abi. Çünkü çok ummalı çalışma var. Bütün kolluk kuvvetleri falan buralarda olduğu için buralarda yağmalama olmaz. Şöyle bakarsak da dükkanlar sağlam yani. Yıkılmayan.
Birkaç gün sonra olur burada. Birkaç gün sonra olur.
İşte Yusuf abi birkaç gün sonra burada da yağmalama olabilir. Bura biraz sakinleştiği zaman yağmalama olabilir. O birkaç gün süre içinde boşaltılabilir mi diyeceğim de bizim bina da arka tarafa doğru gidik Yusuf abi. O ilk videoların birinde var. Bizim bina öne yola değil arka tarafa doğru yıkılıcı gibi duruyor. Yani yıkılmaya yüz tutmuş vaziyette Yusuf abi.